Çok güzel bir yer seçmiş kendine. Terliklerin üzerinde. Ha, kuyruğuna basacaksın. Kuyruğuna basacaksın. Arkadaşlara merhaba demek var mı? Arkadaşlar merhaba. Çok güzel olmuşsun. Sana bu paraya çok yakışmış. Mayonun üstünde. Ne açacağız biz şimdi? Merhaba. Evet. Lera'nın Elif'e aldığı yedi yüz elli bin sürprizini açacağız arkadaşlar. Ben şurada diyorum açalım şöyle. Çünkü bu bayağı büyük olacak. Şu hamağın üzerine doğru göndeririz onu.
Evet, ben bunu aç.
Daha kolay açılır. Çıkarma çıkarma onu, dursun. Bu, bu yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Bu bayağı büyük bir şey ya. Bunu yerde mi açsaydık? Ama burada başlayalım, sonra yerde açarız. Tut bakalım. Haydi bakalım. Hop hop hop. Çek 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 çek. Hop. Hmm. Kullanma kılavuzuna ihtiyacımız yok arkadaş. Biz bunu biliyoruz. İyi.
Açmışlar.
Hah, burada da bir tane de garanti belgesi falan var. İnşallah sadece bir tane yerinde vardır bu şişirme şeyi. Yoksa bu su mu?
İki.
Yo, hava.
Bak.
Hava. Başka yok galiba.
İki.
Aa, burada da var. <laughs> Çok yerden mi şişireceğiz acaba? Açın bakalım. O ne?
Bilmiyorum.
Aa, onlar bardaklık.
Bak burada.
Bardak. Bardak için.
Hmm, çok var.
O zaman biz bunu yere alalım bence. Şuraya alalım. Burada şişirelim değil mi? Şöyle. Evet.
Bak bak kediler yaptı.
Bakayım. Aa, koparmışlar mı onu? Tüh. Sonra da bırakmışlar. Kedilere şöyle şu iğneyi batırmak lazım. Olmuyor mu? Orada takılı mı? Hiç bana gidiyormuş gibi gelmiyorlar. He? Nasıl bir şey olacak şimdi? Yani şu ortası boş galiba değil mi? Ortası şişmiyor. Sadece kenarları şişiyor. Heh, şimdi gidiyor. Aç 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 bak şişiyor. Heh. Çok güzel oldu. Ha, bunlar da beraber şişiyor. Yani hepsinin beraber şişmesi çok iyi. Aynı anda şişiyor. Burası bardaklık galiba. Elif buraya, evet buraya kokteyl koyup bir şeyler içebilirsin Elif. Koyalım buraya. Sen ne yapıyorsun orada sorabilir miyim? He? Sen ne yapıyorsun orada sorabilir miyim sana? He? Tatlı çocuk, tatlı çocuk. Yavaş kızım, düşürürsün, düşürürsün. Çok güzel oldu be. Ama oturakların hepsini ayrı ayrı şişirmemiz gerekecek.
Çok
Tam bunları şimdi e, götürürken şey yaparız. Tabii canım, havuz bu. Normalde içini suyla dolduracağız, havuz işte. Savaş yapıyorlar var ya. Her tarafı dağıtacaklar. Baba baba baba.
Yahu neyin savaşını yapıyorsunuz? Alina hiç ilgilenmiyorsun artık bakıyorum bunlarla. He? Onları onları birilerine mi bıraktın? Neye bıraktın onları? He? Canım kuşum benim, canım kuşum, canım kuşum, canım kuşum. Anam. Anam, anam, anam. Göbeğe bak, göbeğe. Alina'daki göbeğe bak.
Bebekler var.
<laughs> Yok canım. Çok yemiştir bence.
Aa, bekle ben pisi göstereceğim.
Çok yemiştir bence.
Ben pisi göstereceğim.
Ne oldu?
Bak kırmızı.
Aa evet, başında kırmızı bir yer, yara var. Onu doktora götürmemiz lazım. Siz yaklaşmayın yeni havuza. <laughs> Oh, çok güzel oldu oturak Elif. Hop harika. Çok güzel olacak yalnız havuz var ya. Bizim ilk havuza benziyor renkleri. Mavi beyaz.
Evet.
Ay şunları gören de diyecek ki İkinci Dünya Savaşı var burada. Şunlara bak nasıl nasıl güreşiyorlar Elif. Bak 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 bak. Bir yerinizi acıtacaksınız be. Çok güzel oldu. <laughs> Su mu dolduralım yoksa büyük havuza mı götürelim? Büyük havuza mı götürelim? Ya hadi. Yarın, yarın da su dolduralım. O Elif'le beraber götüremeyizler ha. Bayağı ağır olur yani sana. Şimdi tut bakayım, Elif olmadan bir tut bakayım, kaldırabileceğiz mi? Yok aslında çok da ağır değil. Ama çok da ağır değil. Seninle beraber olmaz kızım. Sensiz olunca gene taşınacak da. Müthiş güzel görünüyor gerçekten. <laughs> Harika görünüyor. Dur şurada bir fotoğrafını çekeyim senin. <laughs> Harika. Götürüyor muyuz? Tamam. Yarın da su doldururuz burada. Çok güzel. Tamam. Böyle. Yavaş. Tamam. <laughs> Git git yavaş yavaş. Dikenlere dikkat et ama. Yavaş kızım.
Çok güzel burada.
Su, su bugün Selahattin abi biraz su ekledi ona. O su soğuktur da ben sana söyleyeyim. Çok sıcak değildir. Tokayı niye içine attın kızım? İçine atma tokayı, alalım oradan. Dur. Hop.
Çok çok güzel. Bekle.
Su, su çok güzel. Soğuk değil mi su? Ama sı- sıcak değil mi diyeceğim.
Atma.
Aslında sıcak su bu Elif. Bana göre.
Çok güzel. Ben yiyeceğim sen atacağım.
O zaman birazcık bekle bir saniye. Bir, gel bir bu tarafa. Gel bir çık bir, bir çık bir. Ben sana. Bak bak. Bir şey olmaz, birazcık serin gelir sadece. Gel şimdi. Şimdi girebilirsin içine. Şimdi atmam daha kolay olur.
Buraya.
<laughs> Çok iyi. Bunun, bunun içinde Elif. Bunda ayakta durma yarışması yapabiliriz işte. O oturaklardan birbirinden birbirine atla bakayım, atlayabileceğim mi? Evet çık oraya. Atla bakayım bu taraftakine. Olmuyor, ayakta kalacaksın.
Bir daha
Ayakta kalacaksın. Ayakta kalmazsan olmaz. Olmadı, gene olmadı.
Bu çok zor.
Çok zor değil aslında, ben yaparım onu.
Atladığın zaman ayakta kalabilmen lazım. Bak gene olmadı. Gene yapamadın.
Ben bir şey yapacağım burada.
Ne yapacaksın? Merak ettim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kalk ona kadar ayakta durabilirsen sürpriz sana. Kalk ayağa.
Tamam.
Otur bakayım, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Kalk otur. <laughs> Ama sallama hakkım var.
Hayır, sana yok.
Ya var var, nasıl yok? Ee, ama başka türlü herkes durur. Bu şey değil ki, zor değil ki o zaman. Ben bunu salladığım zaman asıl zor. <laughs> Çok iyi. Üçe kadar bile duramazsın sen böyle. <laughs> Üçe kadar.
Şaka da.
Ama şimdi gittin ileriye, ben seni tutamam ki. Şimdi durursun. Bir saniye. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bir saniye bak. Nasıl bir yarışma yapalım biliyor musun? Gel bir kerecik yanıma. Nasıl getireceksin onu bir daha buraya? Evet evet, bravo bravo. Gel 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 gel.
Güzel.
Gel gel gel. <laughs> Tut. Tut. Tamam, gördün mü? Bak getirdim seni. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen bak şimdi. Ee, ben yirmiye kadar sayacağım. Sen bir buna değeceksin. Yürüyeceksin, ona değeceksin. Yürüyeceksin, ona değeceksin. Yürüyeceksin ona. İki tur eğer yapabilirsen e, sürpriz sana. Anladın mı? Gel şimdi bunun buraya. Buraya gel. Yürüyerek, yürüyerek. Ben değmeyeceğim sana. Ben havuza ben değmeyeceğim. Hayır, yürüyerek. Yürüyeceksin. Ha, değeceksin ona. Şimdi yandakine. Ben hiç ellemiyorum bak. Heh, bravo. Tamam, bu denemeydi şimdi. Bu denemeydi. Bekle. Aslında yapabiliyorsun ya. yirmi çok olmuş valla. Dur tamam. İki tur yirmiye kadar. Başlıyoruz. Başlıyor musun? Dokunuyor musun? Buradakinden başlayacaksın. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bravo. Sen on bire kadar da yaptın. Ben yirmi demiştim. Sen on bire kadar da bitirdin görevi. Tebrik ediyorum. Çak.
Ben, ben bir şey yapacağım. Tut elini. Tut elini. Bırakma.
Tamam, bırakmıyorum. Merak ettim ne yapacaksın. At, atlayamadın ama. İçine atlayacaktın değil mi?
Evet.
Ama atlayamadın.
Bu değil ben havuzu.
E, ta- sen öyle taşıyorsun, taşıyorsun işte. Oluyor. Oluyor. Çık bakalım. Dur. Ben atayım, ondan sonra atla. bir, iki, üç. Atla bakayım. İçine atlayacaksın. Olmadı. Olmadı. İçine atlayacaksın. Olmadı. Çek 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 elini böyle. Heh. Böyle alttan alttan çek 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 çek. Evet evet evet, bravo. Çek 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 çek. Hop, çık bakalım.
Kalacaksın altında, çık dışarıya. <laughs> Çık dışarıya. Hayır hayır Elif. Elif hayır kızım, altına girilmez öyle, olmaz. Tehlikeli. Ağır gelir, kaldıramazsın, nefes alamazsın kızım. Sana şaka geliyor. Tra- tramplen gibi yap, evet. Çok yaşayacaktın ya. Atla bakalım. Aa, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Tramplen gibi bak. Şuraya üstüne çıkacaksın, tamam mı? Orada bir, iki, üç sayacaksın, atlayacaksın içine.
Tamam. Yanlış.
Çık, çık bakalım. Sen önce bir çıkmayı becer bakalım da oraya.
Buraya.
Evet, oraya çıkacaksın. bir, iki, üç diyeceksin, atlayacaksın.
Yanlış.
Ya, yarış değil. Görelim bakalım tramplen gibi atlayabiliyor musun?
Burada arkadaşlar.
Fark etmez. Aynı yer nasılsa. bir, iki, üç. Olmadı.
Gerçekten.
Ç- ç- <laughs> çekmedim. Sadece birazcık kenara aldım. Amacım çekmek değildi aslında. Amacım çekmek değildi aslında. Hadi bakayım. Becerebilecek misin? Çıkabilecek misin?
Tut lütfen.
Ver elini.
Havuzu tutma.
Havuz, havuz kaçmaz, sen merak etme. Bir de sen havuzun içine aslında böyle atlayabilirsin cüp diye.
Bekle burada kal.
Bak hani kenardan havuza atladığın gibi atla.
Bekle bekle.
Tamam.
Gönderme. Bekle böyle.
Göndermiyorum, tamam. <laughs> Yavaş düşeceksin. Tamam.
Au.
Tamam tamam, dursun kenarda hadi. Atlıyor musun? Böyle daha güzel oldu. Böyle daha güzel oldu. Hadi bir, iki, üç. Sayıyorum. <laughs> Göbek üstü gittin Elif. Gitti göbek. Gitti göbek. Acıdı değil mi? Altına girme Elif. Bak altına girdin değil mi? Altına girme diyorum, altına kızım. Korkuyorum, altına girmen tehlikeli. Oradan çıkabiliyor musun üstüne?
Tutamıyorum.
Duymuyorsun. Tut. <laughs> Kaçırdım. Oradan çıkabiliyor musun üstüne?
Ah.
Oradan üstüne çıkabiliyor musun?
Uh-uh.
Yavaş. Burada geri düşersin diye korkuyorum. Çok zevkli değil mi? Kaçta, kaça kadar yapacaksın? Hepsinde üçer mi yapacaksın? bir, iki, üç, bir, iki, üç hoplayacaksın hepsinde.
Üç, iki, dört, beş,
E, iyi hadi bakalım. Bir de onları aklında tutman gerekecek. üç, iki, dört, beş ben tutarım.
bir, İki, bir, iki, üç, dört.
beş olacak orada. dört yaptın, kaybettin, kaybettin. Ama kaybettin artık, saylanmaz artık, kaybettin. Ya beş yapacaktın, dört yaptın. Üzgünüm, sen bana sürpriz alacaksın.
Hayır,
<laughs> Değmemiş miydik sürprizine? Gel gel, ben sana bir şey yapacağım. Gel bak gel. Ne yapacağız biliyor musun? Ters çevireceğiz, bakalım bu ayakta duracak mı ters çevirince. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hop, çık bakayım oradan, çıkabilecek misin? Çık oradan. He. Tut oradan, sen de kenarından tut. Kaldır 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 kaldır. kaldır. Hop. Hop, hadi it bakayım. Hop. <laughs> Çok iyi oldu. Çıkamazsın ki oradan üstüne. Üstüne çıkamazsın. Buradan atlaman lazım üstüne ancak. Ancak öyle olur. Atla bakayım. Salsam gidecek ama hemen. Gidiyor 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 gidiyor. gidiyor. <laughs> Çok iyi. Çok güzel oldu. Evet, oradan. Bekliyorum. Ne arıyorsun? Aa, soğuk su gelecek. <laughs> O soğuk sudan mı kaçacaksın? <laughs> İçine düştün suyun Elif. <laughs> Anladım, içine düştün ama suyun. Neredesin? Alo. <laughs> Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Aşağıya, aşağıya, aşağıya Burak,
Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz? Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
aşağıya Burak.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Kapatıyorum şimdi seni. Bay bay. Bay bay. Bir öpücük gönder arkadaşlara. Bay bay. Görüşürüz <laughs> arkadaşlar. Gir, gir içine gir.
Çok güzel.